Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Yine Beşiktaş Kartal Kalesi'ndeyiz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Kendisi hukukçu Erdoğan Kılınç.
Kılınç. Evet. Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ertan Bey.
Önce bir kısa kendimizi tanıtalım. Ondan sonra konularımıza geçelim.
Tamam. Tamam.
Buyurun.
Ben yaklaşık yirmi sekiz yıl Maliye'de, Maliye Bakanlığı'nda, İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı'nda gelir uzmanı olarak çalıştım.
Evet.
Ve Makedonya'da Uluslararası Sütürk Üniversitesi'nde okudum. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde okudum. İstanbul Barosu'nda stajımı bitirdim. Yaklaşık dört sene geçti ve halen ruhsatımızı alamadığımız için diploma denklik meselesiyle ilgili sorunları anlatmak için geldim buraya. Denklik meselesi Türkiye Cumhuriyeti'nin altına imza attığı Lizbon Sözleşmesi'nin Türkiye'de yanlış uygulanmasından kaynaklanmaktadır denklik sorunları. Çünkü tanıma ayrı, denklik ayrı kavram karmaşası üzerine inşa edilmiş bir diploma denklik yönetmeliği var. Bu yönetmelik uluslararası sözleşmenin e, rutin olan kuralını istisnaya, istisnai olan kuralını rutine dönüştürüyor. Şöyle ki diyor ki hem tanıyorum hem de denk değil. Şimdi e, oysa ki Lizbon Sözleşmesi der ki eğer diğer e, sözleşmeye taraf ülkelerden herhangi birisinden alınmış olan bir diploma kar, e, tanıyacak olan karşı taraf ülke diyor, eğer kendi müfredatına, müfredatındaki aynı alandaki diplomaya eşdeğer değilse diyor, bunu derhal diyor denkleştirme eğitimini almak zorundasınız diyor. Oysa ki bir dosyayı, bir öğrencinin dosyasını aldığı zaman, incelediği zaman diploma denklik değerlendirme kriterlerinin tamamı üzerinden inceleme yapması gerekirken bunu yapmıyor. Yani bu açıkça idare hukukunda idare, idari yetkinin kötüye kullanılması demektir. Bunun önüne geçilmesi lazım. Bununla ilgili mahkemelere de çok iş düşüyor. Yargıçlara da çok iş düşüyor. Maalesef e, YÖK yargıçları üç defa ayağına çağırdı, briefing verdi. Briefingle ilgili belgelere biz notere tasdik ettirdik ve e, anayasanın yüz otuz sekizinci maddesine göre e, bir kişi ya da kurum ya hakimlere talimat veremez, telkin veremez, briefing, briefing veremez. Bu tamamen anayasaya aykırı bir durum. Dolayısıyla o briefingden sonra verilmiş olan diploma denklik kararları, kararların tamamı anayasanın yüz otuz sekizinci maddesine göre hükümsüzdür. Ve biz her zaman şunu söylüyoruz, diploma denklik davaları idari yargının kumpas davalarıdır. Bu kumpasın baş sorumlusu da eski YÖK Başkanı ve Cumhurbaşkanı'nın görevden aldığı oligarklardır diyoruz. Çünkü
iki bin yirmi üç için kısa şöyle neler söylemek isterseniz.
evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin tane denklik mağdurunun e, meseleleri staj artı fark dersle çözülmesini talep ediyoruz. İnşallah siyasi iktidar da sesimizi duyacaktır, gereğini yapacaktır diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Görüşme dileğiyle.